Coin Saatinden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte stake bakımından en iyi 5 Layer 1 ağının stake oranlarını inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Stake oranlarını karşılaştırmak için Staking Rewards sayfasından yararlanacağız arkadaşlar. O yüzden arka plana yansıtıyorum. Şöyle şu anda gözüktüğünü düşünüyorum. Evet, Ethereum'a baktığımızda stake getirisinin %2.91 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sayfayı yenileyelim. Orada rakamlar birbirine geçmiş. Bu da 7 günlük dilimde %0.01'lik bir kazanç anlamına geliyor. Fiyata baktığımızda 3049 dolar olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri ise, yani stake edilen tokenların piyasa değeri ise 109,21 milyar dolar seviyesinde. Stake edilen arz oranı ise %29.67 arkadaşlar. Ethereum en yüksek piyasa değerine sahip Layer 1, yani katman 1 olarak güvenli liman konumunu sürdürüyor. Stake edilen arz oranı %30'a yakın. Bu da ağın sağlıklı bir şekilde staking'e teşvik ettiğini gösteriyor. İkinci sırada ise Solana var arkadaşlar. Staking getirisinin %7.32 olduğunu görüyoruz. Son 7 günlük dilimde aslında stabil kalmış. Fiyat 166.98 dolar seviyesinde. Piyasa değeri, yani stake edilen yine tokenların piyasa değeri 67.33 milyar dolar seviyesinde. Bu da son 7 günde %10.2'lik pozitif bir değişim olarak karşımıza çıkıyor. Stake edilen arz oranı ise %66.64. Solana stake edilen arz yüzdesi açısından zirvede sayılır. Neredeyse her 3 Solana'dan ikisi kilitli durumda. Yüksek getiri oranı ve aktif ağ kullanımıyla yatırımcılardan ciddi güven kazanmış durumda. Sui'ye bakacak olursak Sui'de %2.34'lük bir stake getirisi sağlıyor arkadaşlar. Fiyatı 3.96 dolar. Stake edilen tokenların piyasa değerine baktığımızda 29.88 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bu da son bir haftalık dilimde %35.46'lık bir değişime işaret ediyor. Stake edilen arz oranı ise %75.47. Sui stake edilen arz açısından lider konumda arkadaşlar. %75'i stake edilmiş durumda. Yani arzın sadece 1/4'ü dolaşımda. Bu oran Sui topluluğunun ağ üzerinde uzun vadeli düşündüğünü ve getiriden ziyade güvenliğe odaklandığını gösteriyor. BNB Chain'e bakacak olursak stake getirisinin %1.61 olduğunu görüyoruz. Fiyat 704.5 dolar.
Piyasa değeri, stake edilen varlıkların piyasa değeri 20.66 milyar dolar. Son bir haftada %1.68'lik bir değişim göstermiş. Stake edilen arz oranı ise %20,1. BNB Chain stake oranı ve getirisi bakımından daha düşük kalmış görünüyor. Bu durum yatırımcıların stake yerine token'ı likit tutma eğiliminde olduğunu düşündürüyor arkadaşlar. Ve son projemiz Hyperliquid. Stake getirisine baktığımızda %2.29'luk bir stake getirisi olduğunu görüyoruz. Fiyatı 48.27 dolar. Piyasa değeri 20,24 milyar dolar. Bu da son bir hafta içerisinde %20,68'lik pozitif bir değişimi gösteriyor. Stake edilen arz oranı ise %41.92. Yeni ama güçlü bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Orta düzey stake getirisi ve %42'lik stake oranıyla Hyperliquid kısa sürede ciddi kullanıcı güveni kazandığını gösteriyor bizlere. Evet, devamında da aslında biz ilk 5 katman bir projesinin stake oranlarını inceledik ama sizler isterseniz burada Staking Rewards sayfasından girerek diğer listenin geri kalanını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle 50 projenin yer aldığı, 50 ağın yer aldığı bir liste hazırlanmış durumda. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte en iyi stake açısından en iyi 5 Layer 1 ağının stake oranlarını inceledik ve karşılaştırdık. Stake getirilerine baktık. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.